Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Evet, karakterim nasıl? Bu arada benle oynamak isterseniz ismimi ben yorumlara yazarım ya da açıklamaya. Neyse, oyuna şimdi başlayalım. Böyle yapayım, tamam. Şunu dur yapayım. Neyse, girdim bile. Like, at, like atıp abone olma, olmayı unutmayın. Bu arada P U B G'nin devamı, yani P U B G'nin devamı beş like'a gelecek. beş like atarsanız gelecek. Neyse, P U B G'ye başladık. Son maçı kazandım abicim. Şimdi ortaya atlayacağız gene. Heh. Atladım şu anda. Bizimkilerin hepsi ortaya atladı sanırım. Sürü gelmiş. Sürü sürü. Yardır yardır yardır. İn aşağı abicim hemen. İn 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 in. Bak oğlum, önüm nasıl? Neredeyim? Dur bir dakika. Öldüm bile. <laughs> Oyunum kastı ya. Neyse, nerede atlayayım? Bence siz gidin. Şurada atlayayım. Şurada. Orada evler var. Hatta orada değil. Neyse, atlıyorum. Atladım.
Paraşütümü açtım. Adama çağrı mı göndersem? Yapayım neyse. Yapsam araba var. Hiç silahım da var. Korkmayacağım. Çok da şey değil. iki yüz metre uzaklıkta yani çok mu? Hadi bin, hadi dört yüz beş yüz olsa um, acele gelmem lazım. Ben böyle içten sürmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle. Geldim abicim. Biri yok mu? Geldim geldim geldim. Çay. Evet, adamı çağrı gönderiyor. Bak şurada da kışlayayım. Hazır geldim o kadar yani. Yani abartmayayım, o kadar da değil yani. O kadar diyorum ama. Neyse gideyim. Adama arabayı adamla gideyim bari, adam hazır geldi. Like atıp abone olmayı unutmayın. İsmimi duyduğunuz gibi açıklamaya ya da yorumlara yazacağım. Hatta ikisine de yazacağım. Hazır yanındaymış zaten, yardım edeyim. Gel abicim. Arabam neredeydi? Şurada. Deveyle mi gitsem ya? Deve de hızlı aslında. Öf ya, karşı kaldım. Arabayla gidelim. Ama şuradaymış. Öl. Arabayla yanına gideyim, tam öldüreyim. Devam beş like'a gelecek. Kim öldü?
Abone olun lütfen. Sayım, abone sayım çok az. Lütfen. Abicim arabaya bineceksen bin. Ben gidiyorum çünkü abicim. Biniyor mu? Binmeyeceksin ha. Binmeyeceksin. Neyse gidiyorum. Oyun kasıyor. Heh. Bismillah. Önüm neresi? Hadi. Uf, kendim itleyeceğim. Olmuyor. Ateş etsem olur mu? Dur tekrar ateş etmeyeyim. Olmuyor. Neyse şimdi motor yanıyor. Araba gitti. Biri bak. Ama nerede ayak izi gözüktü. Birinci olacağız. Şu araba mı? Araba. Oğlum kimse karşıma çıkmıyor. Sadece bir kişi öldürelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa P U B G'nin yeni bölümü gelmez. Abi. Adam şurada. Şurada. Oğlum adam yürüdü. Sağ sol yapıyor. Help. Yardım. Abi. Selam. Abi selamun aleyküm.
Abi. Abi öldürme sakın abi. Abi öldürme sakın. Abi sakın. He. Adam sakın. Yanıma geldin ya. Öf ya. Neyse videomuz bu kadardı.
Don't give up.
İzlememem abi.
Your teammates can still recall you.
İzleyemem abicim ben bunu. Hadi çağrı göndereyim. Dur ya. Uğraşmayayım, çağrı göndereyim. Oğlum ikisi de Arap mı Suriyeli mi anlayamadım. Ama bunların şey yapacağı yok ki. Ne çıkayım. Çıktım. İzlediğiniz için teşekkürler. Teşekkürler. İsmimi yorumlara yazarım. Siz de kendi ya da ismini de yazacağım açıklama ve yoruma. Siz de isminizi yorumlara yazarsınız. Ben de kim olduğunu anlarım. Evet. Görüşürüz. Ve bye bye.